Uğursuz konağa basmak bana farz oldu. Dur oğlum.
Nereden geliyorsun sen?
Ama bana kalsa vallahi kapıda davul zurna çaldıracağım da Cihan'dan yüz bulamadım.
Böyle davranarak sana duyduğu saygıyı da yerle bir edeceksin.
Canım yanıyor hala.
Gelin dizimizin yeni bölümünde, Cihan'ın tüm yaşadıkları ağır gelmeye başlayacak, Cihan Gurur'un son yaşadığı olaylarla ortalık iyice karışacak, Nusret ve Mukadder Beyza'nın üzerine gidecek ve yaptığı bu sorumsuzluk Cihan'ı oldukça etkileyecek, Cihan hayatının en büyük kararını verecek, Hançer ise yeni bir yol izleyecek, ama bu sefer büyük bir pişmanlık duyacak. Hançer Yonca ve Beyza'nın dostluğunun devam etmesine ve Derya ile olan bağlantısına oldukça şaşıracak, Derya Yonca'nın bir anda köşeyi dönmesini kabullenmeyecek, ama Yonca Derya'yı kuafördeki yetkisi bir süre Derya'yı susturacak, öte yandan Sıla ise Beyza'nın doktorla olan işbirliğini öğrenecek, aslında Beyza Mukadder'in Hançer üzerindeki planlarının ortaya çıkmasını sağlayacak, Engin Sıla'nın Develioğullarıyla ilgili öfkesini bir süre anlamayacak. Görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayınız, videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.